Herkese merhaba arkadaşlar, Star Street kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Nevruz ve Ayça Ayşin Turan çifti canlı yayına katıldılar. Çiftin canlı yayından gelen yeni görüntülerini sizler için video halinde bir araya topladım. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine der her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda. Görüşmek üzere.